Yavru aslan Leo sıradan bir yavru değildi. Parlak bilyeler toplama tutkusu vardı. Koleksiyonundaki her bilye gökkuşağının küçük bir parçası gibi parıldıyor, küçük kesesinde düzgünce dururken güneş ışığını yansıtıyordu. Tüm hazineleri arasında en çok sevdiği bir bilye vardı. Ona güneşli bir günde berrak gökyüzünü hatırlatan parlak, parlak mavi bir bilye. Bir sabah Leo en sevdiği çimenlik açıklıkta otururken bilyelerine hayranlıkla bakmaya karar verdi. Ama kesesini boşaltırken kalbi sıkıştı. En sevdiği mavi bilye kayıptı. Büyük, meraklı gözleri endişeyle irileşti. Bir yere düşürmüş olmalıyım. Leo onu bulmaya kararlı bir şekilde haykırdı. Yumuşak otların altında ve açıklığı süsleyen pürüzsüz taşların arkasında aramaya başladı ama mavi misketi hiçbir yerde bulamadı. Pes etmeye hazır olmayan Leo yardım istemeye karar verdi. Kaplumbağa, Timmy'nin sıcak bir kayanın üzerinde güneşlendiği nehir kıyısına doğru ilerledi. Timmy nazik ve bilge bir arkadaştı. Her zaman yardım elini uzatmaya hazırdı. "Timmy, en sevdiğim mavi misketimi kaybettim," dedi Leo. Sesi endişeyle doluydu. "Onu bir yerlerde gördün mü?" Timmy başını yavaşça kaldırdı. Güneş ışığında gözlerini kırpıştırdı. "Ben görmedim ama bakmana yardım edeceğim. Nehir boyunca kontrol edelim." Leo ve Timmy birlikte aramaya başladılar. Nehir kıyısındaki çakıl taşlarını taradılar, berrak suyun içine ve pürüzsüz taşların altına baktılar. Ama buldukları tek şey misket gibi parlayan ama aradıkları şey olmayan parlak çakıl taşlarıydı. Tam mola vermek üzereyken neşeli bir cıvıltı dikkatlerini çekti. Bu bir ağaç dalına tünemiş olan renkli kuş Bella'ydı. Parlak tüyleri güneş ışığında parıldıyor ve meraklı gözleri arkadaşlarına bakarken ışıldıyordu. "Günaydın Bella," diye seslendi Leo. "Buralarda parlak mavi bir bilye gördün mü?" Bella daha alçak bir dala doğru kanat çırptı ve başını eğdi. "Mavi bir misket mi? Ben hiç görmedim ama yardım etmek isterim." Bella'nın keskin gözleri ve hızlı kanatlarıyla üçlü araştırmalarını genişletti. Bella çayırın üzerinde alçaktan uçarak ağaçların yakınındaki uzun otları tararken Leo ve Timmy de aşağıları aradı. Çimenlerin hafif hışırtısı ve uzaktaki kuşların cıvıltısı havayı dolduruyordu. Bella aniden heyecanlı bir cıvıltı çıkardı. "Leo, Timmy, şu ağaç kütüğünün yanında parlak bir şey görüyorum." Leo'nun kalbi umutla çarptı. O ve Timmy aceleyle ağaç kütüğünün yanına gittiler ve orada yosunların ve minik çiçeklerin arasında parlak mavi bilye duruyordu. Tıpkı Leo'nun hatırladığı gibi güneş ışığında çok güzel parlıyordu. Leo'nun yüzü saf bir sevinçle aydınlandı. "Onu bulduk!" diye haykırdı, misketi pençesinde tutarak. "Teşekkürler Timmy ve Bella. Siz olmadan bunu başaramazdım." Timmy yavaşça gülümsedi. "Arkadaşlar bunun içindir." Bella kanatlarını mutlulukla çırptı. Artık misketini bulduğuna göre hadi kutlayalım. Üç arkadaş daire şeklinde oturdular ve Leo'nun misketleriyle bir oyun oynamaya karar verdiler. Etraflarındaki orman da onların neşesine katılmış gibiydi. Diğer küçük hayvanlar da eğlenceyi izlemek için toplanmıştı.
Kahkahalar ve tezahüratlar ağaçların arasında yankılanırken ılık güneş ışığı açıklığı yıkadı. O günden sonra Leo sadece misketlerine değil, en çok ihtiyaç duyduğu anda ona yardım eden özel arkadaşlarına da değer verdi. Ve parlak mavi misketine her baktığında birlikte yaşadıkları harika macerayı hatırlıyordu.